Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hardcore serimize devam ediyoruz. Modlu Survival yani. <clears throat> Önceki bölümde dediğim gibi kendime bir ev bulmaya çalışacağım dedim. Ve gördüğünüz gibi çok güzel bir ev buldum. Şöyle göstereyim. İndirdiğim modlardan birisi de şey işte gördüğünüz gibi böyle köylerin daha iyi olmasını sağlayan bir modu indirdim. Şimdi birazcık serüvene çıkalım. Çıkmadan önce şöyle göstereyim. Koordinatlarımı şöyle chat'e yazayım. 100 1040. Tamam. Şimdi gidelim. Dolaşalım azıcık da. Bir uykumuzu alalım, öyle gidelim sabah. Sabah gidelim bir şey olmasın diye. Bu bölümde vampirleri falan görmek isteyeceğim. Görmeye çalışacağım. Şimdi gerekli erzakları alalım biz. Wooden crucifix, kamp ateşi, demir, bu. Ok, çubuk elma, bu. Tamam, bence artık bir şey ihtiyacımız yok diye düşünüyorum. Şimdi kendimize bir yatak yapalım gitmeden önce. Odunumuz var mı? Odunumuz yok. Odun kasmamız lazım biraz. Nereden kasacağız odunu? Şuradan çalalım. Şöyle alalım odunları. Şöyle bize yeter diye düşünüyorum. Haydi gidelim arkadaşlar. Bu köy vampirler tarafından şey olmuş bu arada. <clears throat> Vampirler, ay, avcılar tarafından kuşatılmış bu şehir. Gördüğünüz gibi. Benim de hedefim ne olacak? Ben vampir olacağım. Buradan ayrılacağım. Öyle gideceğim bir yerlere. Bayağı bir canım gitti. Dolacak ama. Şimdi takalım şunu. Şunu alalım. Tamam, gidelim. Çok güzel bir dünya ya. Yaşıyormuş gibi hissediyorum kendimi böyle. Aşağıda batıklar vardı. Şurada.
Şimdi nerelere gideceğiz onu da bilmiyoruz daha. Çok uzaklaşmamayı tercih ederim. Ama uzaklaşsak da bir şey olmaz diye düşünüyorum. Şimdi şöyle gidelim. Ladin kütüklerine geldik. Şöyle. Tamam. Gidelim şöyle. Bakalım bakalım neler varmış. Vampir olunca artık kana ihtiyaç duymayacağım bu arada. Biliyorsunuz vampirler hani kan içer ya. Dolanalım azıcık şuralarda. Ağaç yani meşe kütüğü de toplayalım. Şöyle. Tamam. Güzelce topladık baya. Şu ağaçların üstünden. Şöyle ağaçların üstünden gidelim. Uğraşmamak için. Şöyle güzelce. <clears throat> Sesim biraz gidik olabilir arkadaşlar. O yüzden kusuruma bakmayın. Şöyle en güzelinden böyle ağaçların üstünden gitsek. En güzelinden. Şöyle. Elimde bulundurayım şeyi, bunu bir yere düşersek diye clutch yapmaya çalışırım. Buradan atlasam ölür müyüm acaba? Buradan atlasam ölmem. Yeah. İşte bu. Uy. Çok güzel clutch yaptım yine. <clears throat> Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Sular da hareket ediyor. Çok güzel.
Çok farklı bir dünyaya gelmişim gibi hissediyorum. Böyle shader'lar olunca. Shader olmayınca hiç çok beğenmiyorum nedense. Aha! Arkadaşlar, vampirlerin merkezine hoş geldik. Görüyorsunuz vampirlerin sığınakları burası. Vampirlerin bölgesine düştük. Keşke game modum olsaydı da buraya girerdim. Aha, gördüğünüz gibi bir tane vampir var şurada. <clears throat> Avlayalım. Gel, gel. Gel, bekliyorum. Ya. Aha, vampir dişi. Tamam, gidebiliriz arkadaşlar. Görüyorsunuz şurada da vampir var. Ama galiba o bir baron. Baron nedir diye sorarsanız vampirlerin en güçlüsü olarak geçiyor diye biliyorum. Evet, pişman oldum girdiğime. Yüzüm karalaştı. Şunu da öldürsem. Gel, bekliyorum. Hop. Te, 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 gel. Hadi gel, bekliyorum. Gel. Hadi son bir vuruş. Bir tane daha vampir dişi. Hadi gidelim arkadaşlar. Buraya hiç girmek istemiyorum açıkçası. Yarasalar da var, görüyorsunuz. Aha bakın. Bayraklı olanlar da var. Aha, çok güzel bir köy bulduk. Evet, mükemmel. Vay be.
Bakalım köy kimler tarafından işgal edilmiş. Neyse bir girelim evlerine bakalım neler var. Patates, normal ekmek. Çok bir şey yok gibi gözüküyor. Bakalım başka neler. Zümrüt severiz. Pasta yemiyoruz tabi. Kırınca gidiyor mu bunlar? Kartopunu bırak. En üst yerlere kadar çıkmak istiyorum ben bir. Şöyle. Aa. <laughs> Şöyle yiyeceklerini alayım ben bunların. Çok dikkat etmeliyiz. Ölürsek serimiz falan full gider. Ondan korkuyorum ben. Evet, burası avcılarla. Burası avcılar tarafından şey yapılmış. Nerede peki bu şey? Avcıların şeyi. Arkadaşlar görünüşe göre kendi evimizi yapmak zorunda kalacağız. Tamam. Abo, bu ev yanıyor. Kaçsam mı? Anam. Vay anam. Demir golem ne arıyor böyle? Tövbe bismillah ya. Abi. <clears throat> Gelir misiniz?
Hop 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 hop. Çık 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 çık. Ha, böyle gidersin yere. Gel. Heh, öldüler sonunda. Uyuyabilir miyim artık? Uyuyabilirim. <coughs> 6. gün. Ben alalım şöyle yemeklere gitmeden önce. Bu köy çok şanssız çıktı bu arada. Tam evinin yanında bir yerde böyle lavlar akıyor. Neyse, bizim burada işimiz bitmiştir kardeşim. Biz gidiyoruz. Görebildiğim her yerde toplayacağım bu meşe odunlarını. Bakın şu kısımda şöyle bir sürü meşe ağacı var. Gidip böyle alabilirim aslında. Bazen yansımalardan da korkabiliyorum. Nedenini ben de bilmiyorum. Video kaç dakika olmuş? Tamam. 61 tane olmuş. 3 tane daha kırsam.
Ah, tamam. Hadi gidelim. Hangi taraftan gitsek? O tarafta vampirler var. Biz bu taraftan gidelim. Şunu öldürsem. Bir şey çıktı mı? Çıkmadı. Normalde bunlardan insan kalbi çıkıyor da. Hani vampirlerin daha çok açlığını gideriyor ama yokmuş bunda. Çıkmadı, nedenini ben de bilmiyorum. <laughs> Aha, köpekler geliyor. Ve bana niye köpekler böyle saldırgandı ya? Galiba önceki bölümde. Saldırgan çıktılar bana. Neyse gidelim. Onlar kendi yoluna, biz kendi yoluna kardeşim. Şöyle. Şuradan bir çıkalım. Çok değişik yerlere gidiyoruz ama hayırlısı. Hadi gidelim. Şöyle öldürelim. Öldü. Şu taş düğmeye atalım. Biz bir şu karlı yerlerden kurtulamadık. Neden ben de bilmiyorum. Keşke kurtulsak. Meşe ağaçlarının olduğu kısma gelsek.
Bir dakika arkadaşlar. Birisi mesaj yazdı. Geldim. Ayı var, ayı var. Kaçmamız lazım. Çok böyle büyük dağlara kadar kaçmak istemiyorum. Çünkü belki orada batabiliriz diye. Şey anlamında hani böyle bazı kar blokları olur ya, onun dibine batarsın. Şöyle çok güzel drift atıyorum bu arada. <clears throat> Şöyle şunun üzerinden geçelim. Ben hiçbir şey bilmeden rastgele tarafları ilerliyorum bu arada. Şöyle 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 şöyle. Evet. Hayır, sulaşmadan. <laughs> Evet işte böyle. Aha, güzel bir biyoma geldik sonunda. Ya tabii en güzellerinden değil de. Ben ne bileyim. Hayır, suya düştük. Şöyle. İnşallah güzel bir yere gideriz artık ya. Çok sıkıldım. Hayır, en berbat yerlere geldik. En berbat yerlere geldik. Zombi mombi sesleri full geliyor. Bize kaçalım şuradan.
Ayı galiba bana geliyor. Kaçmam lazım. Neyse gidelim. En kötü dünyalardan birisine düştüm ben galiba ya. Öf, çok yorucu ya. Ev bulmak. Neyse biz de bir vampir dişini yiyelim. Şöyle. Arkadaşlar <clears throat> gördüğünüz gibi 20 dakika diyor. Video çoktan bitmiş olacak. Ben de videodan sonra çok güzel bir biyom bulacağım. Yani meşe kütüklerinin olduğu kısımlar. Hani karlı olmayan yerlerden birisini bulmaya çalışacağım. Bulunca sonraki bölümde, 3. bölümde vampir olmuş olacağız çoktan. Size de gösteririm nasıl vampir olunuyor, çalışılıyor falan. Arkadaşlar bu arada videolarıma like atmayı unutmayın. Keşfete düşsün diye. Yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Yani bana büyük bir destek çıkmış olursunuz. Tamam şöyle. Tavşanlar. Hangi tavşanlar bunlar? Uyuyalım şurada biz. 7. gün. Yani bir hafta geçmiş. Güzel. Videomuz 24 dakika olmuş şimdiden. Çok fazla değil. Nedir? Çok az değil. Ortalama. Bazı bir tavşanlar vardı. Neydi onların ismi? Hani bize saldıran tavşanlar vardı ya. Of, en kötü kısma geldik şimdi de. Burada çok fazla ayı çıkar.
Şöyle gidelim. Her yerde neredeyse avcı gördük de bir adam akıllı ev göremedik. Yakınlarda köy var galiba. Bal kabakları olduğu için. Bence burada videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoda çok bir şey yapamadık. Sadece gördüğünüz gibi birazcık vampir olmaya çalıştık. Sonraki bölüme kadar ben güzelce bir ev bulacağım. Ev yapacağım. Böyle devam edeceğiz biraz. Yani bayağı bir devam edeceğiz bu seriye. Umarım ölmeyiz. Sizleri çok seviyorum. Sonraki bölümde görüşmek üzere ve bay bay.